Part iki sürpriz yumurta. Şöyle hatırlatayım. Skitter'lar, Mikitter'lar, Lollipop. Mis mis. Bunu açmaya çalışıyordum en son yine. Bir açma macerası. Ha yok, çıkmış. Neyse. <laughs> Bir anda nasıl fırladı gördünüz mü? Hoppa. Bu ne, roket mi bu? Bu ne? Saçma salak bir şey çıktı. Hı. Yapılışı bir. Vallahi şimdi. Bu ne ya? O kadar karışık bir şey ki. Anlatımı da doğru düzgün. Bunun ağzı açılıyor. Oh my god. Böyle takılması gerekiyor ama takılmıyor. Boş verin. Şunu açmak istiyorum. Hoşuma gitti. Ama bunun aynısı olmasaydı var. Benim koleksiyonum var be. Ayıp ettiniz ama. Ha, açıl. Şunu çıkaralım. Şuna tak tak takalı u u u u u lan. Zor bir video. Oh yeah, çok tatlı. Göz <laughs> Üzerine düştünüz. Abone olmayı, like etmeyi unutma. Bu çıktı. En son gösterdiklerimi gösteriyorum. Çıkanları pardon. Kinetik kum. Saçma salak bir oyuncak. Bu. Çeken. Başka bir şey yok. Kana, kana... <clears throat> Kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Öptüm sizi. Bay bay. Takipte kal.